BirGün T V'den merhaba. T R T'nin iki bin yirmi üç yılı mali hesap ve uygulamalarını mercek altına alan, e, denetim raporunun, e, yeni detayları ortaya çıktı. Sayıştay denetçilerince hazırlanan raporun ardından kurumun fahiş harcamaları gözler önüne serildi. BirGün muhabiri, e, Mustafa Mert Bildircin'le birlikte T R T'nin harcamalarını konuşacağız. Mustafa, hoş geldin.
Merhaba Buse, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ee, senin haberine göre T R T'de, e, kira, konaklama, tanıtım ve konuk ağırlama, e, ve temizliğe fahiş ödemeler yapıldı. E, biraz bu rakamlardan bahseder misin bize?
Evet, istersen e, T R T ile başlayalım. Yani T R T nedir? T R T e, bildiğiniz gibi kamu adına yayın yapan bir kuruluş. Anayasa gereği tarafsız olması gereken bir kuruluş. Ancak buna karşın hemen her seçim döneminde, özellikle seçim dönemlerinde e, iktidara yakın pozisyon almasıyla çok eleştirilen bir kurum. E, kaldı ki zaten e, seçim döneminin ardından e, Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Erdoğan'a ayırdığı sürenin muhalefet liderlerine ayırdığı süreyi çok katladığını biliyoruz T R T'nin. Dolayısıyla tarafsızlık ilkesine aykırı hareket ettiği gerekçesiyle eleştirilen bir kurum. Bu kapsamda T R T'nin iki bin yirmi üç yılı mali denetimleri bizim için önem kazandı. Çünkü tarafsızlığa gölge düşürdüğü gerekçesiyle eleştirilen bir kurumun mali denetimlerinden çıkacak sonucu, sonucu hepimiz merak ediyorduk. Başta ifade ettik, tarafsız yayıncılık yapması yönünde bir hüküm bulunmasına karşın bunu ihlal eden T R T yurttaşın vergilerinden milyarlarca liralık para topladı. Bu da önemli bu detay. Bu kapsamda T R T'nin iki bin yirmi üç yılında on sekiz milyar iki yüz otuz beş milyon T L bandrol geliri elde ettiğini ifade edelim. Yani yurttaşın aldığı elektronik cihazlardan alınan bir vergi bu ve bu vergiden T R T'ye aktarılan payı ifade eder bandrol geliri. Bir başka ifadeyle e, yurttaştan on sekiz milyar T L para toplayan T R T e, tarafsızlığı ihlal ederek aslında tartışmaların bir kez daha odağına oturdu. E, aynı yıl iki bin yirmi üç yılında e, T R T'nin reklam geliri ise iki virgül bir milyar T L oldu. Sen e, açılışta ifade ettin, e, gelirleri büyük oranda yurttaşın vergileriyle oluşan T R T e, giderleriyle de dikkati çekti. Oldukça e, çarpıcı ve fahiş tutarda harcamalar var. İzleyenler mutlaka bilecektir. T R T'nin dönem dizileri var. Bunlardan biri Kudüs Fatihi Selahattin Eyyubi, bir diğeri ise Fetihler Sultanı. E, T R T'de yıllar hemen her yıl e, çok sayıda dönem dizisi çekildiğini biliyoruz. E, bu dönem dizilerine yönelik yine iktidarın propagandasının yapıldığı yönündeki eleştirileri de e, hatırlayalım.
E, T R T'nin bu dizileri de kapsayan diziler için e, kostüm gideri var. Sayıştay denetçileri e, T R T'nin e, yalnızca iki bin yirmi üç yılında on iki milyon yüz bin T L'lik bir kostüm gideri olduğunu belirledi. E, yani T R T aslında e, bazılarına iktidarın propaganda aracı olarak kullandığı dönem dizileri içinde kullanılan kostümlere on iki bir, on iki virgül bir milyon T L harcadı. E, T R T'nin diğer giderleri de var elbette raporda dikkati çeken, ancak e, belki bir soru sormak istersin, ondan sonra devam edebiliriz.
Ee, Ben aslında şunu çok merak ediyorum. Personel konaklama gideri adı altında altmış yedi milyon beş yüz elli, beş yüz seksen iki bin lira harcandığını belirtiyorsun sen haberinde. Bunun ne kadarı konuklar içindi?
Evet, T R T'nin personel konaklama gideri adı altında altmış yedi milyon beş yüz seksen iki bin T L'lik bir ödeme yaptığı belirtiliyor Sayıştay raporunda. E, bu tutarın görevlendirme ile şehir dışına giden T R T personelinin e, konaklama masrafını kapsadığı ifade edildi. Ancak tutarın yüksekliği elbette ilk bakışta dikkati çekiyor. Bu altmış yedi virgül beş milyon T L'nin on dört virgül dört milyon T L'si kurum dışı konuklar için harcandığı da yine Sayıştay raporunda kayda geçiriliyor. Örneğin T R T'nin İstanbul stüdyolarında programa davet edilen bir konuğun İstanbul'daki konaklama giderinin e, yine bu kapsamda olduğu ifade edildi. Bir başka ifadeyle T R T e, programlarına konuk olarak aldığı e, kişiler için on dört virgül dört milyon T L'lik bir konaklama e, giderine imza attı. E, T R T'nin harcamaları bunlarla da sınırlı değil. on altı virgül beş milyon T L'lik bir mekan stüdyo kiralama e, ücreti var iki bin yirmi üç yılında yapılan. Bunun yanı sıra on iki milyon T L'likte arazi kiralama gideri var. E, toplamda yetmiş sekiz milyon altı yüz kırk dokuz bin T L'lik de bir araç kiralama gideri var T R T'nin, oldukça yüksek olduğunu belirtelim. E, aynı zamanda T R T programlarında kullanılan araç, gereç ve tesisat içinde yirmi altı milyon dokuz yüz elli dokuz bin T L ödeme yapıldığını kayda geçirelim. T R T'nin e, yani tarafsız yayıncılık e, hükmünü ihlal ettiği gerekçesiyle eleştirdiğimiz T R T'nin bu, bu kapsamda harcamaları elbette önemli, ancak şunu da ifade edelim ki e, normal bir standart bir televizyon kanalının giderleriyle kıyasladığımızda T R T'nin giderlerinin çok yüksek olduğunu da belirtelim. Yani bu harcamalar hem e, taraflı davrandığı gerekçesiyle önemli T R T'nin, hem de e, piyasaya göre çok yüksek e, olması nedeniyle de önem taşıyor.
Bir de senin haberinde şu benim dikkatimi çekti açıkçası. Dışarıdan alınan temizlik ücretlerine çok fahiş fiyatlar biçilmiş. Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, Sayıştay raporunda T R T'nin harcamalarına yönelik çok sayıda detay var. Bir tanesi senin de ifade ettiğin gibi temizlik ödemesi. Bunu temizliğe fahiş ödeme diye BirGün gazetesinin sayfalarına taşıdı. Dışarıdan alınan temizlik hizmetlerine yüz milyon dokuz yüz bin T L'lik bir ödeme var. E, bu temizliğin e, stüdyoların Ankara, İstanbul, İzmir, yani T R T'ye ait olan, mülkiyeti T R T'de olan kurumların temizlenmesi için kullanıldığı ifade edildi. Ancak temizlik için yüz virgül dokuz milyon T L ödeme yapılması elbette Sayıştay denetçilerinin de dikkatini çekti. Oldukça yüksek bir e, ödeme olduğunu ifade edelim. E, iki yüz milyon sekiz yüz otuz iki bin T L'likte tamirat ve bakım onarım gideri var T R T'nin. Yani T R T'nin e, bütün ödemeleri e, hemen bütün kalemlerde yüksek gerçekleştiğini belirtelim. iki bin yirmi iki yılına göre de oldukça artış olduğunu kaydedelim. Örneğin iki bin yirmi iki yılında yine temizlik ödemesi adı altında kırk milyon T L yapıldığını biliyoruz. E, bu sayı, bu tutar iki bin yirmi üç yılında yüz bin T, yüz milyon T L'nin de üzerine çıktı. Yani T R T'nin harcamalarındaki artışın enflasyonun da çok üzerinde olduğunu kayda geçirelim.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğin başka şey olur mu?
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. BirGün T V yayınında Sayıştay raporlarına yansıyan T R T harcamalarını konuştuk. Bir başka yayında görüşmek üzere.